Rüyasında annesinin öldüğünü görmek. Rüyada annenin öldüğünü görmek pek çok farklı anlamlara gelmektedir. Annenizin ölümünü görmek her ne kadar kötü ve karamsar bir rüya olsa da bu rüyanın anlamı hayırlı ve olumludur. Rüyasında annesinin vefatını gören kimsenin kazancı artar. Ancak rüya sahibi için artan tek şey kazanç değildir. Rüyasında annesinin vefat ettiğini gören kişinin kısmetlerinde belirgin bir artış meydana gelir. Rüya sahibi bu kısmetler arasından kendisine hayırlı olan kişiyle bir izdivaç gerçekleştirebilir. Rüyada annenin vefatını görmek iş hayatında meydana gelecek güzel gelişmelere işarettir. Çalışma hayatında dönüm noktalarında bulunan kişiler rüyasında annesinin öldüğünü gördüğü takdirde olumlu geri dönüşler alır. Rüyada birinin öldüğünü görmek genel anlamda rüya sahibinin ömrünün uzayacağı anlamına gelmektedir. Aynı durum annenin öldüğünü görme durumunda da geçerlidir. Rüyasında annesinin öldüğünü gören kişilerin ömürleri uzun ve hayırlı olur.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.